Patlamanın sesi elli kilometre mesafedeki Kocaeli'den bile duyuldu. Fabrikaya yakın yerleşim yerlerindeki binaların camları kırıldı, duvarları çatladı, ağaçlar kökünden söküldü. Yaralı işçiler kendilerini dışarı attı.
Ben geçtim, çıktım ama geriden sadece üç sefer dört sefer daha patladığını duydum. Ondan sonra da zaten en uzaktan baktığımda yoktu yani.
yüz on ton patlayıcı bulunan fabrikada patlamalar ard arda devam etti. Siyah dumanlar gökyüzüne karıştı.
yüz on ton olduğunu, depoda olduğunu söylediler. Bu malum Türkiye'nin en büyük fabrikalarından birisi. Şu anda gördüğünüz gibi patlamalar devam ediyor.
Bölgeye çevre illerden de çok sayıda itfaiye, ambulans ve yardım ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken de havai fişek fabrikasındaki patlamalar sürdü. Yardıma koşan arama kurtarma ekipleri felaketi böyle görüntüledi.
Güvenli olarak geç. Şu anda patlamanın etkisiyle ağaçların kökünden söküldüğünü görüyoruz. Orman içerisinde arama çalışması faaliyetlerimiz sürüyor.
Jandarma bölgeyi güvenlik kordonuna aldı. Hendek yoluna geçişleri kapattı. Yaralılar Sakarya ve komşu illerdeki hastanelere kaldırıldı. Havadan ve karadan yürütülen söndürme ve soğutma çalışmaları akşam saatlerine kadar sürdü. Drone'la çekilen görüntüler on beş dönümlük alanda kurulu fabrikadaki hasarı gözler önüne serdi. Ana bina tamamen yok olurken etrafındaki diğer binalarsa ağır hasar gördü.
Evet, haberimizde de izledik. Düne dair yaşananları özetledik sevgili seyirciler. Patlama o kadar şiddetliydi ki elli kilometre uzaktan bile sesi duyuldu. O patlamanın yaşandığı yere sadece birkaç kilometre uzakta köyler de vardı. Orada da evler büyük hasar gördü. Hemen o noktalardan birine gideceğiz şimdi. Detaylar için Sena Ünal karşımızda. Sena, Sukenarı köyündesin. Ee, bazı evlerde hasar oluştuğunu biliyoruz. Senin gözlemlerin nedir? Aktarır mısın bize?
Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi patlama o kadar güçlüydü ki etkisi çevredeki bütün evlere de aslında etkisini gösterdi. Şu anda biz de e, o evlerden birindeyiz. Aslında bundan önceki yayınlarımızda evleri hep dışarıdan görüntüledik. E, çoğu evin camları ve kapıları kırıktı ama aslında hasar dışarıda olduğu kadar da içeride var. Şimdi kameraman arkadaşım Sefa Bakış işte o görüntüleri, o patlamanın etkisinin görüntülerini ekranlara getirecek. Şu anda e, bulunduğumuz yer şu anda aslında olay yerine, yani patlamanın olduğu yere sadece iki kilometre, hatta evin balkonundan olay yerini bile görebiliyoruz. O kadar e, yakın, ancak işte etkisini de şu an ekranlara getiriyoruz. Birçok evde böyle e, göçükler var.
E, tavanda göçmeler var, kırıklar var. Yine duvarlarda şiddetli ve ciddi yarılmalar var. Hatta bazı evlerin temelinde bile çatlakların olduğunu söyleyebiliriz. E, çok güçlü bir patlamaydı. Buradaki tabii vatandaşlarla, köy halkıyla da konuşma fırsatımız oldu. E, adeta bir deprem gibi sarsıldık diyorlar. İşte onun etkisi de şu an ekranlara geliyor. E, tabii içeride dediğim gibi duvarda da yarıklar var, çatlaklar var ama içeride olduğu kadar dışarıda da etkisinin olduğunu söyleyelim. Dedik, de, demiş olduğumuz gibi şu an bulunduğumuz nokta olay yerine iki üç kilometre uzaklıkta bir köydeyiz. Köy civarındaki tüm evlerin neredeyse camları, kapıları kırık. Şu an için e, bu kapı, kapı kırık olan ve cam kırık olan kişiler, ev sahipleri hasar tespit çalışması için bekliyorlar. Biz de buradaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz.
Patlamanın olduğu fabrika on üç yıldır Hendek'te faaliyet gösteriyordu. üç yüz dönüm arazi üzerine kurulu fabrikada sadece havai fişek değil, Ramazan topu, gök bombası, volkan üretimi de yapılıyordu sevgili seyirciler. Fabrikada daha önce de iki kez patlama olmuştu.
Patlayan havai fişek fabrikası Sakarya'nın Hendek ilçesindeki Yukarı Çalıca bölgesinde bulunuyor. Bu sektörde faaliyet gösteren firma yirmi beş yıllık bir geçmişe sahip. iki bin yediden bu yana da bölgede faaliyet gösteriyordu. Burada sadece havai fişek değil, Ramazan topu, gök bombası, volkan üretimleri de yapılıyordu. Fabrika yerleşim yerinden uzakta, çevresi ağaçlarla kaplı bir tepede üç yüz dönüm arazi üzerinde kuruluydu. on beş bin metrekarenin üzerinde ona yakın kapalı alanda farklı yapıda üretim yapıyordu. Fabrikada yüz on ton havai fişek ve patlayıcı madde vardı. Koronavirüs salgını nedeniyle depolar tamamen doluydu.
Fabrikaya en yakın yerleşim yeri ise üç kilometre uzaklıktaydı. Fabrikanın yerleşim yerlerinden uzakta olması daha büyük bir facianın önüne geçti.
Büyük hasar gören ve can kayıplarına neden olan fabrikada yaşanan patlama ise ilk değildi. Fabrikada daha önce iki patlama daha meydana geldi. Patlamada yine can kayıpları yaşanmıştı.
Şiddetli patlamaların ardından fabrikada çalışan yüz on dört kişi yaralandı sevgili seyirciler ve çevre hastanelerde hemen tedavi altına alındılar. Peki yaralıların durumu ne? Bu sorunun yanıtını alacağız şimdi Rasih Turanoğlu'dan. Rasih Turanoğlu, doksan iki kişinin taburcu edildiğini biliyoruz. E, şu an hastanede tedavi görenlerin durumuna ilişkin bize ne aktaracaksın?
Evet, dün saat on bir sularında gerçekleşen patlamanın ardından Sağlık Bakanlığı ekipleri adeta seferber oldu. İki ambulans uçak ve çevre illerden de sevk edilen yaklaşık yüz ambulans olay yerine intikal etti ve olay yerinden işçileri, yaralı işçileri çevre hastanelere sevk ettiler. Beş farklı hastaneye sevk edildi o işçiler. Onlardan bir tanesi şu an bulunduğumuz Hendek Devlet Hastanesi, diğeri Akyazı Devlet Hastanesi, bir diğeri Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve diğer iki hastaneyle toplam beş hastaneye sevk edildi. O yüz on dört yaralı ve onlardan doksan ikisi taburcu edildi. Bulunduğumuz hastanede, Hendek Devlet Hastanesi'nde otuz altı yaralı vardı. Tabii gece bu noktada yaralı yakınları yoğun bir bekleyiş içerisindeydi ancak sabaha uzanan vakte doğru o otuz altı yaralıdan otuz beşi taburcu edildi ve şu an için hastanede bir yaralı vatandaş var. Onun da tedavisi sürüyor. Tabii bu noktada e, dört tane hayatını kaybeden vatandaşın cenazesi de bulunuyor. E, an itibariyle yaklaşık olarak yarım saat önce bu noktaya e, cenaze sahipleri geldiler ve şu an içinde e, hastanenin dışında bekleyişlerini sürdürüyorlar. Kimilerinin bu noktada e, sinir krizleri de geçirdiğini görüyoruz ve bu noktada o cenaze sahipleri cenazelerini bu noktadan alacaklar ve defin işlemleri için e, götürecekler ve sonrasında cenaze namazı kılınarak o işçiler defnedilecek. Tabii burada da e, şu an için hüzünlü bir atmosfer var. E, hayatını kaybeden dört vatandaşın yakınları e, bu noktada Hendek Devlet Hastanesi'nde bekleyişlerini sürdürüyorlar ve birazdan da, da bu noktadan cenazelerini teslim alacaklar. Bunu belirtelim ve sözü size bırakalım.